Kemal abi evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Kemal abi evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Osman abi evde mi? Kemal abi, Osman abi, Kemal abi. Alkış tutan elleriniz dert görmesin. Şarkıyı değiştirdim, deniştirdim. Kemal abi, Osman abi, Osman abi, Kemal abi oldu. Neden? Neden Kemal abi, Osman abi, Kemal abi yaptım? Çünkü Kemal abi gündemde. Hangi Kemal abi? Kemal Kılıçdaroğlu. Bak ben herkese abi demem. Kemal abiye yaşına hürmeten diyorum. Neyse şimdi Kemal abiye döneceğim, döneceğim ama bugün yani ben bu videoyu çektiğim günün çok önemli, çok özel, çok da güzel bir anlamı var. Öğretmenlerimiz, öğretmenlerimizin günü. Buradan alayını, topunu hepiciğinin ellerinden öpüyorum. Benden genç olanların yanaklarından, gözlerinden öpüyorum. Bu güzel günleri kutlu, uğurlu olsun diyeceğim ama atanamayan öğretmenler var. Onlar ne olacak? Onların günü ne kadar kutlu, ne kadar mutlu oluyor? Orası ayrı mesele. Şimdi, şimdi, şimdi tam da şimdi gelelim Kemal abinin faydalarına. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun faydalarına. Artık faydası var mı yok mu siz karar verin. Bence Kemal Kılıçdaroğlu'nun tek bir faydası var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o koltukta oturmasına vesile oldu. Ama çok enteresan, hafta içerisinde Kemal abi çıktı, bir mahkemeye çıktı. Hani diyorum ya, Kemal abi evde mi, evde mi? Evde değil. Kemal abi mahkemede. Mahkemeye çıktı. Neden? Sayın Cumhurbaşkanı'na başçalan demiş. Ne demiş? Başçalan demiş. Baba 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 baba. Kim demiş? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sayın dedim ha bak. Saydım gitti. Saydım gitti. Bak abi ben herkese sayın demem. Sevdiğime, saydığıma, değer verdiğime, büyüğüme ya da mecbur kaldığıma sayın derim. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na sayın diyoruz. Halkın seçtiği Cumhurbaşkanı sonuçta sayacağız, sayıyoruz. Bak sayıyorum. Say, Sayın Cumhurbaşkanı sayıyorum. Recep Tayyip Erdoğan. Bu kadar. Bu kadar. Siz de sayın. Tamam mı? Siz de sayın. Şimdi Kemal abi konuşuyor. Gerçekten hakkını yememek lazım. Çıktı mahkemede öyle bir konuştu, öyle bir konuştu, öyle bir konuştu ki ooo herkes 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 Kemal abiyi konuştu. Ama ben dedim ki bir dakika, bir dakika, one minute, one minute. Kemal abi bak ben herkese abi demem. Kemal abi şimdi sen iyi güzel çıktın konuştun.
Her şeyi, her şeyi, her şeyi söyledin de eğer sen diretmeseydin, eğer sen ben Cumhurbaşkanı olacağım, ben aday olacağım, ben olacağım demeyeydin, bugün bu konuşmaları yapmana gerek kalmayacaktı abi. Bak Kemal abi, bak ben herkese abi demem, tamam mı? Herkese demem, sana da yaşına hürmeten abi diyorum. Yoksa sen benim gözümden, abilik mertebesinden de gözümden de düştün. Tıpkı Devlet Bahçeli abi de, Devlet abiye de diyorum. Yaşına hürmeten diyorum. Siz ikiniz benim gözümden düştünüz, abilik mertebesinden de düştünüz. Arada bir ağzımdan kaçıyor, abim abi diyorum. Şimdi Kemal abi, ben sana ne demiştim? Aha burada, aha bu kameralar karşısında demiştim ki bak Kemal abi. Kemal abi bak tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Eğer kaybedersen anam avradım olsun. Seni Ankara'da bulup da anladın sen. Şimdi sana aday olma dedik. Sen gittin aday oldun. Sonra da demiştim ki bak Kemal abi aday oldun ama eğer kazanırsan Ankara'ya gelirim, ellerinden öperim. Dedim dedim. Öpmeye gelecektim senin. Ellerinden öpmeye gelecektim. Ama kaybedersen anam avradım olsun. Seni Ankara'ya gelirim dedim ama gelemedim. Ya ben de emekli adamım sonuçta. Ankara dünya para abi. Bak yine abi dedim. Ben herkese abi demem. Neyse Ankara'ya gidemiyorum şimdi. Şimdi bekliyorum. Er ya da geç Kemal abi Bursa'ya gelecek. Gelecek. O zaman ben diyeceğim ki Kemal abi Bursa'da mı? Bursa'da mı diyeceğim. Ondan sonra işte bunu yapacağım. Yapacağım Kemal abi. Yani Allah nasip ederse, Yüce Rabbim nasip ederse ben bunun hesabını senden sorarım. Sana oy vermiş biri olaraktan sen bizi kandırdın. Nasıl Ekmeleddin'i kakaladın? Geldin şimdi de kendini kakaladın. Kemal abi, tamam mı? Şimdi Kemal abiyi bir kenara bırakalım. Sonunda belki bir daha dönerim. Sakın bir yere kaybolma Kemal abi. Tamam mı? Kemal Kılıçdaroğlu. Sayın Cumhurbaşkanı vatandaşını, halkını çok düşünüyor. Demişler ki ya et yok, kıyma yok ya. Vatandaşımız et yemiyor, kıyma yiyemiyor demiş. Dünya lideri dediğiniz, Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı dediğiniz, ayrıyeten işte AK Parti Genel Başkanı, ayrıyeten halkın seçtiği Cımbır Başkanı dediğiniz böyle olur. Hemen demiş ki tamam hemen hemen şuradan gidin Brezilya'dan, sambacılardan kıyma, kıyma olacak, işte bilmem ne ot olacak, sambacı inek getirin. Ya hepsi Bütün Brezilya'da sambacılar var, sambacı topçular var, böyle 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 samba yapan kızlar var. Bir de onların inekleri var. Şimdi kim var? Ronaldinho var. Ondan sonra Pele'nin memleketi ya. Pele ya Pele. Pele'nin işte Peleli inekler bunlar. Pe- Peleli inekler. İşte onlardan Sayın Cumhurbaşkanı düşünmüş. Çok düşünüyor. Dünya lideri dediğiniz böyle olur. Ayrıyeten B O P eş başkanı dediğiniz böyle olur. Halkını düşünür ya. Düşünür. Düşünecek. Koskoca dünya lideri düşünüyor. Diyor ki Brezilya'dan ya demişler zaten nereden alalım? Daha önceden Uruguay'dan alıyoruz. Uruguay'dan Muslera Uruguaylı. Bu sefer dediler Pele'nin memleketinden, Ronaldinho'nun memleketinden getirelim. Neydi? Neymar. Neymar da Brezilya değil mi? Onların memleketinden, sambacıların memleketinden şey getirelim. Angut, angus, angus getirelim. Artık onlara angut mu denir, angus mu denir bilemiyorum. Neyse, şimdi geliyor Sayın Cumhurbaşkanı düşünüyor. Sayın Cumhurbaşkanı düşünüyor da Emine Hanım'ın o sözü, o veciz sözü geldi aklıma. Ne diyordu Emine Hanım?
Porsiyonlarımızı küçültelim.
Demişti. O yüzden Sayın Emine Hanım vakti zamanında demişti. Elinde elli bin dolarlık çantasıyla dedi porsiyonlarınızı küçültelim, obez olmayın. Baba baba baba. Emine Hanım düşünüyor vatandaşı. Kolesterol yapar, kırmızı et çok yemeyin, porsiyonlarınızı küçültün, obez olmayın diyor. Obez olmayın. O olabilir o. Sayın Cumhurbaşkanı kahvaltısını şeyle yapıyor olabilir. Neyle yapıyordu? Kestane balı, Medine hurması, ondan sonra cuma bir şey daha vardı, bir şey daha neyse işte bilmem ne, ejder meyveli falan filan. Onlar da yapıyor olabilir. Sana ne? Kıskanma abi. Koskoca dünya lideri. İtibardan tasarruf olmaz. Olmaz değil mi? Ama bir dakika abi. Sen şimdi saray işte bin üç yüz odası, uçakları bilmem ne, itibardan tasarruf olmaz diyorsun ama diğer taraftan Azerbaycan'da, kardeş Azerbaycan'da bir fuar düzenleniyor. Fuara bin sekiz yüz altmış kişi gidiyor abi. Şimdi bak ben herkese abi demem ama ister istemez soruyorum abi. O bin sekiz yüz altmış kişinin parasını kim ödedi? Şimdi sürekli takılıyorsunuz ya, gidiyorsunuz ya, işte Ankara Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Bursa Büyükşehir Belediyesi konser vermiş, şu kadar para harcamış, şöyle yapmış, böyle yapmış falan diyorsunuz da o bin sekiz yüz altmış kişinin parası kaç uçakla gittiler abi bunlar ya? Tamam onlar konser verdi, biz de eleştiriyoruz de Melemen Belediyesi yok, Menemen, Melemen değil, Melemen yemek. Menemen Belediyesi acayip acayip konserlerle paralar falan harcamış abi. Bak onlara biz eleştiriyoruz, onlara her şeyi söylüyoruz. Siz niye eleştirmiyorsunuz kendi belediyelerinizi? Bunların yaptıkları haksızlıklar, bunların yaptıkları adaletsizliklere neden ses çıkarmıyorsunuz? Ey yandaşlar, ey ultra yandaşlar. Şimdi Müslüman adam Bunlara haksızlık karşısında susmaz. Ne demiş Peygamber Efendimiz? Haksızlık karşısında, hakikat karşısında susan dilsiz şeytandır demiş. Siz susuyorsunuz. Karşı taraf hata yapınca oh maşallah yüklen babam, yüklen baba, saldır babam, saldır. Kendiniz yapınca, kendileriniz yapınca oh hiç vallahi üç maymun veriyorsunuz. Görmedim, duymadım, söylemedim, bir de her şeyimde değil diyorsunuz, diyorsunuz. Neyse şimdi bunlar var. Bunlar olurken tabii Mehmet Şimşek var. Mehmet Şimşek'i vakti zamanında Sayın Cumhurbaşkanı kovmuştu. Kovdu, sonra gel buraya Mehmet dedi. Yok yok. Onu, onu dememişti. Onu diyen Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem'e demişti. Gel buraya Muharrem demişti. Arada karıştı bak şimdi. Karıştı ama biraz benziyor. Gel buraya Mehmet demedi ama çağırdı geldi. Mehmet de, Mehmet Şimşek abimiz de bak Mehmet abi ben herkese abi demem. Sana diyorum çünkü biraz ekonomiden anlıyorsun sen. Nebati gibi değilsin sen. Nebati çok anlıyordu ekonomiden. Sen sen biraz anlıyorsun. O yüzden sana abi diyorum. Tamam mı abi? Bak ben herkese abi demem. Şimdi sen geldin herkese diyorsun ki tasarruf yap bilmem ne yap. Sonra gidiyorsun işte Katar'larda, İngiltere'lerde, Amerikalarda, oralarda, buralarda kaynak arıyorsun. Böyle sipali arıyorsun, para arıyorsun ama bulamıyorsun. Diğer tarafta maşallah sarayın maliyetleri habire artıyor. İşte bin sekiz yüz altmış kişi Azerbaycan'a gidiyor ve sen kalkıyorsun millete diyorsun ki eh tasarruf yapın ya, harcamayın çok diyor ya. İşte Emine Hanım da vakti zamanında az önce de söylediğim gibi porsiyonlarınızı küçültün falan diyor. Yani diyebilir, onlar diyebilir de vatandaş ne diyor? Bütün mesele o. Bak ben Ali Veli kırk dokuz elli, Ayşe Fatma Göbek Atma olaraktan sokaktayım, pazardayım, çarşıdayım, kahvedeyim, oradayım, buradayım, aha bir de buradayım, buradayım. Bunları görüyorum, duyuyorum, söylüyorum ve maalesef şeyimde o şeyimde benim, benim şeyimde, şeyimde. Bunlara ben takıyorum, takılıyorum. Bunları ister istemez söylemek lazım. Söylemezsek olmaz. Şimdi kendi gündemimizi bir kenara bırakalım. Dünyaca çok önemli bir olay yaşandı. Avrupa, Avrupa mı dünya mı her neyse ceza muhakemeleri Netanyahu, Bünyamin. Biz Bünyamin diyoruz. Onlar Benjamin diyor. Benjamin, Benjamin, Bünyamin aynı. Ha İbrahim, ha Abraham. Bunu yakalama kararı çıkmış. Yani dünya çapında yakalayacaklar. Sadece ona değil, Hamaslardan da bir tane var. Unutmayalım yani Hamaslardan da var. Benjamin Netanyahu'yu da enseleyecekler. Tabii ben bir, bir insan olaraktan Gazze'de yapılanlara, Filistin'de yapılanlara kayıtsız kalamam. Benim masumum orada, çocuklarım, bebelerim, kadınlarım, yaşlarım katledilecek. E, Benjamin Netanyahu elini kanını şeyini sallaya sallaya dolaşacak. Yok öyle. Kim rahatsız oldu? Trump'ın Amerika'sı rahatsız oldu. Baba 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 baba. Size ne oluyor? Trump. Trump mı girsin bir tarafına?
Size ne oluyor? Tepki gösteriyorlarmış Benjamin Netanyahu. Siz Amerika mısınız? İsrail misiniz? He, İsrail sizi yönetiyor değil mi? Değil mi Trump? Bu arada bu Trump'ın başkan olmasına bizim AK Partililer pek sevinmişti. Pek sevindirik olmuşlardı ama nedense tamamen o kabinesini Yahudilerden, işte Netanyahu sevdalılardan oluşturdu. Bizimkilerden çıt yok. Hiç tepki yok. Şaşmak ya, şaşmak, acayip acayip şaşmak yani. Ben şaşıyorum. Aslında şaşmıyorum ama şaşıyormuşum gibi yapıyorum. Çünkü biliyoruz ne mal olduklarını, hepiciğini, alayını biliyoruz. O yüzden, o yüzdendir ki Amerika'da, İsrail'de ne oluyorsa Amerika onaylıyor. Fakat arada çok ayrıntı, küçük küçük bir şey daha oldu. O küçük bir şey dünyanın başına bela olabilir. Biden gider ayak soktu Trump'a kazığı ve Zilen neydi? Zelenski mi? Zelenski'ydi değil mi bu? Ukrayna'nın sahtekar komedyen başkanı var bir tane. Ona nükleer başlıkları kullanma yetkisi verdi. Oradan da Putin abim hop bir tane balistik gönderdi. Allah'tan şimdilik bir şey olmadı. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. Olursa ayvayı yedik. Sadece biz değil, bütün dünya. Ona göre Ona göre sıkı tutunun, ona göre iyi bakın. Biz kendi derdimize burada düşmüşken Kemal abi mahkemeye gitmiş. İşte vakti zamanında yapmadığı şeyleri şimdi aklına geldi herhalde. Şimdi söylemeye başladı ama beyhude, beyhude gönlüm geçiyor ömrüm diye bir şarkı var mı yok mu? Olsa da söyledim, uydurdum. Olmasa da uydurdum. Şimdi nasıl geldim, nasıl gideceğim? Nasıl geldim? Kemal abi evde mi, evde mi? Osman abi evde mi, evde mi? Oldu Kemal abi. Kemal abi nerede? Mahkemede. Peki mahkemede ne yapıyor? Ah Kemal abi, ah ah ah. Sen geleceksin, karşıma çıkacaksın sen. Er ya da gün karşıma, er ya da bir gün, bir gün, günün birinde karşıma çıkacaksın. Kemal abi evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Osman abi evde mi, evde mi? Kemal abi.